Şu an hala arızam devam ettiği için böyle yolda ara ara durup su eksikliğinde su ilave yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tabii sorunun düzelmesi için daha güvenilir bir ustaya gidip aramaya en kısa zamanda göstereceğim. 2 hafta önce arabamı kontrol ettiğimde bir boru patlağı vardı. Tamam diyerek güvenerek aracımı teslim ettim. 2-3 gün geçtikten sonra artık durumu sormak için usta aradım. Şimdi ben dedi parçayı değiştirdim. Dedi kontrol ediyorum dedi. Bir gün sonra beni tanımadığım bir numara aradı. Ee, aracınız dedi çeker misiniz dedi çıkamıyorum dedi. Anlayamadım önce dedim yani nasıl dedim. Aracınız dedi hastanenin önüne dedi acil girişine dedi park etmesiniz dedi çıkamıyorum diyor. Dedi. Beyefendi dedim benim aracım dedim ben ustaya verdim tamir araç Bir yanlış olmasın. Ben dedim ustayı arayayım bir sorayım. Kapattım ustaya aradım. Ustam arabanın durumu nedir dedim. Arabanın dedi test ediyorum dedi bir müşt, birisi aradı arabayı hastanenin önüne park etmişsin acil dedim çıkamıyorum müşterim dedim. Ya tamam dedim ben de hastanede bir yerin bir kişinin dedi, yanına ziyarete geldim dedi. Karşı, yani, Tuhafıma kaçtı özel eşini kullandım ama dedi. neyse dedim anlayışla karşılık verdim bir şey demedim. Eşim ertesi gün arabayı çalıştırıyor su eksiltmeden uyarı ikazlanması yanmış. Eşime geldim, arabaya aldım, ustaya götürdüm. Ustam sen bu parçayı yaptın, değiştirdin, bana teslim ettin, tamam hoş. Ama dedim, bu eskisinden daha da kötü oldu şimdi. Ya. Eskiden Az az eksildi ama şu an iki saat su durmuyor içerisinde. Bu öyle deyince biraz hangi ustayı kötülüyormuş gibi biraz e, şey yaptı bozuldu. Aramı kontrol edeceğim sanayiye geldim ustanın dükkanına. Ustanın çalışan başka personel vardı usta yoktu bıraktığım usta. Ustaya sordum usta nerede diye. Usta bir yere gitti dedi. Gelmez dedi beklemeyin bu akşam. Ya. Şimdi şaşırdım ya bakıyorum etrafta benim araba da yok. Usta da yok. Dedim peki benim araba nerede dedi. Etrafta benim araba yok. Çalışan benim arabayı sorunca biraz şey yaptı tabii ki tuhaf anladı. Müsaade dedi, senin arabayı test ediyor dedi. Aradım ustayı. Ustam neredesin? Arabanı test ediyorum dedi yine bana. Ona da söyledim yani. Hemen dedim gel arabama. Ben dedim, bu şekilde arabamı almak istiyorum. Tam 40 dakika dükkanda bekledim. 40 dakika sonra geldi. Ne anlamayın ne, ne anlatmaya çalışıyorsun? Dedi. Yani, yani bu ya yani, araba dedim şahsi için. kullanıyorsun belli değil mi? Yani, 40 dakikadır neresi gelmiyorsun yani? Test, ne olmuş dedi yani. yani? yani test ediyoruz. Test etmişken yani, işimiz var işimize görüyoruz. ya. Benim diyor, burada diyor 50 kilometre diyor, test etme hakkım var diyor şaşırdım. Bilmiyorum öyle bir hakkı var mı yok mu gerçekten. Ama ben artık arabam artık güvenmedim artık. Dedim ben arabamı dedim almak istiyorum bu şekilde. Artık bana yaptığım masrafı söyle ben ödemesini yapacağım. Ee, yapılmasın. Ben artık şey dedim, yaptırmak istemiyorum arabayı. Kendisi epey bozuldu. Ben arabanı teslim etmem. Dükkan benim vermiyorum arabanı. Olur mu değil mi? araba araba senese, dükkan arabada benim yani şikayetçi oğlum kendisine. Çünkü durumu çalışır rezette verdiğim arabayı hem şahsi işlerinde kullandığını fark ettim. Hem de bana yürüyen arabayı yürümeyen bir şekilde teslim etmeye çalışıyor. Hem yani de aslında arabın biraz da gaz etmeye çalışıyor. Çünkü anahtarı alıp gitti arabayı teslim etmiyor bu sefer de yani. Bu sefer de arabayı da, arabayı da vermek istemiyor. Yani zorla savcılık talimatıyla zorla aldık arabayı. Yani dükkanı kapalıydı dükkan. Dükkanı açtırdık gece vakti. Müşterinin arabasını yaklaşık 10-15 gündür bir arızası var, onunla uğraşıyoruz. Bir su kaçağı var. Bir ortamı değiştik, diğer ortamdan patladı. Sonra devir patladı. Tamam mı? Ondan sonra ilk de değiştim. Arabayı bir denedim. Hastanenin önüne gittim. Orada bir görüşmem vardı. Dedim hem arabayı kontrol edeyim hem o görüşmemi yapayım. Sonra geldim arabayı teslim ettim ona. Sonra başka bir yerde devirden patlak verdi. Geldi buna dedi sen ne biçim ustasın dedi. Bu arabayı denemedin mi dedi. Ondan sonra onu yaptım. Buna fiyat verdim. Bana fiyat indirim indirim istedi benden. Yapmadım indirim. Bir daha kontrol etmek için şöyle bir dolaştım. Hemen peşinden dükkana gelmiş. Araba görünince biraderime burada sormuş işte. Di ona sonra beni aradı. Dedi ki arabayı da dinler, arabayla dedi geziyorsun dedim. Arabayla gezmiyorum dedim. Şimdi deniyorum arabayı dedim. Trafik vardı çarşıda. Trafiğe takıldım. Ee, dedi ki senin de arabanı özel işlerinde kullanıyorsun dedi. Burada müşteri de vardı. Benim yanımda bana müşteriler duysun diye istirahat atmaya çalıştı. Senin dedim ihtiyacın mı var ben dedim senin arabana da gezeceğim senin arabayla. sen yani, sadece kontrol amaçlı dedim. Zaten bütün arabalar kontrol edilir. Bunu böyle bir. Ondan sonra ben de Öyle deyince arabanın zaten işi bitirmiştim. hazırdı, Böyle çekmiştim arabayı. Çektim. Araba anahtar da cebimdeydi. Başka bir arabaya gittim. Oradan da başka bir yere gittim. Orada işim uzadı. ondan sonra da bu polisleri işte çağırmış. Bana ulaşmaya falan çalıştı. Ben telefonuna bakmadım. Tam muhatap olmadım onlar bana hakaret şey dedi, iftira atınca, ya indirim istedi, ben indirim yapmayınca buralara şey yaptı. Ben tamamen bu iftiradır. Ve arabayı dener usta, benim bildiğim usta dener. Her tarafta böyle Sonra gittiğim 3 kilometre yolda. Bu da bir yere evet, Ankara'ya gitmedim. Araba zaten sökük burada zaten anladın mı? Biz arabanın normalde şey var. Evet söktük, söktük tamir için yani. Bu şeydir. Bunda bilmiyorum ne, ne yanlış olabilir. Böyle topladık, Polisler savcı verdi biz de topladık verdik. Savcının talimatına uydu. Evet. Ben böyle istirahat attığı için bundan aynı anlattıklarım oldu da polisler onun için şikayetçi oldum ben. Olay bundan ibaret yani.